Merhaba arkadaşlar. Bugün Brian Prison Room V2, yani Brian hapishanesi güncellenmiş. Daha da zor olmuş arkadaşlar. Ve onu oynayacağız. Yani yüzüm gözüküyor değil mi? Ama düşüyor. Kolay klasik. Birinci şansta. Neyse arkadaşlar. Ulan Brian, ulan Brian, enayi Brian. Onun bir de sırt çantası eklemişler. Şuna bak. Burada para bulduk. Burada da para varmış ya. 13 TL. Oğlum bir de 3 hakkımız mı var? Abi işler aşırı zorlaşmış. Ya git. Ben şunu alacağım. Arkadaşlar aşırı da zor değil diyecektim de. Zormuş. Hua! Hua! Huya! Ninja go! Hua! Merdivene tutundum. Allah. Ne oldu ya şimdi? Para gelmedi zannettim ya. Kesin öyle. Arkadaşlar zor da var ya. Bir de bunun zorunu düşünelim. Ne kadar olmuş? 2 dakika falan olmuş. Arkadaşlar bunu bitirmeden, yani belki bunu bitiremeyeceğiz ama arkadaşlar şu anda envanterde. Arkadaşlar bu benim elimde. Ben bunu envantere mi koyacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Oha.
Oh. Oğlum nasıl da koştum lan. Biraz zormuş ama. Envanterde neler var? Bir şey yok. De çantamızda. Aha bak şu köşede de para var. Arkadaşlar bu para kesin bir yerde işe yarayacak ama bilmiyorum. Nerede işe yarayacak? Düşünsene adamın kafasında. Brian'ın. Arkadaşlar eğer bu o tuşa basmasaydım bu kapak açılmayacaktı. Oğlum burada. Aa, bak. Bak. Tamam aman. Aman biz bir şey yapmayalım. Dur lan dur. Şunu alacağım. Brian gel oğlum sen bunu. Aha. Tamam ya. Arkadaşlar hepsinde para olabilir. Yani yanlış. Versene. Ya sabır. Bu ne? Gör. Gelsene İsa. Onun yanına gitmeyeceğiz değil mi ya? Oğlum elimde kaldı bu da. Gitmiyor elim. Ha, gitti gitti. Hayır. Hayır hayır hayır. Benim Robux'um. Uy, bak burada para var. Paracıklar. Para para paracıklar. Paracıklar. Para para paracıklar. Para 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 paracıklar. Paracıklar. Ananı ben senin var. Uy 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 git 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 git. Anam anam bir yarım kaldı. Oğlum ne canımı yarım kalp bıraktı lan bende. Oğlum bu paralar ne? Önümü de zaten görmüyorum. Buradan çıkıyoruz yani. Ha, buradan çıkıyormuşuz. Oğlum onun yanına niye gidiyoruz biz? Üf. Hayır, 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 hayır. Checkpoint.
Kalmış. Arkadaşlar. <laughs> Error neymiş bu? Ne error'uymuş? Ölüp ölüp durma diyor herhalde. Ben bağı sokacağım diyor. Hadi. Git lan, git lan, git lan. İlk yardım. Kendime ilk yardım yaptım ben. Oğlum, oğlum burası da bir zor bir. Ben de zombi geliyor zannettim. Ha, ha, oğlum ben burada. Oo, oğlum bir git, bir git, bir git, bir git, bir git. Oğlum sana bir sürprizim var, bir sürprizim var, bir sürprizim diyorum. Sürpriz, sürpriz. Ağzından geçiyor. Ses mi geldi lan? 83 TL mi oldu? İyi. Zor da yapmışlar he. Bayağı bir zor ha. Oğlum o kadar zor ki insan var ya. Ben çözdüm ben arkadaşlar. Şunu alacağız. Şuraya. Ya. Oy, bunu kim ya? Oğlum bu gelişimi var, kim yaptıysa da iyi yapmış ha. Hüseyin Bolt'a bağla. Mars geliyor, Mars, Mars, Mars. Abi acaba şunu şöyle yapsak ne olur?
Çok zormuş. Vay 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 vay. Bir daha ölmeyeceğim ya, ikide bir. Ölüp ölüp duruyorum zaten. İtme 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 itme. Ya oğlum. Gel lan buraya. Senin işin bitti lan. Şimdi vallahi arkadaşlar şimdi bir şey yapmayacağım. Koş. 100 TL oldu. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Arkadaşlar ne kilam? Hay. Oğlum sen bunu görebildiğini mi zannediyorsun lan? Buranın şövalyesiymiş. Senin canın kaç lan? Öldüreceğim. Müdahim, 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 al sana müdahim, al sana müdahim, müdahim. Müdahimmiş, müdahimmiş, al sana müdahim. Adam da yok. Abi yaşıyor musun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Abi ne bileyim, sorayım dedim. Oğlum bunu mu tuttuk biz? Ya bir git. Benim paracıklarımı alacağım. Bu adam da nereye koyabiliyorsa koymuş. Uy. Burada artık başka para yok.
Müdayi, müdayi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Okay. Atlayamadım. Atlayamadım. Sen oğlum bunu da çok zor yapmışlar ya. Oğlum tam dibine gelip atlayacaksın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.